Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Lezzetli tarifleri sizlerle buluşturmaya devam ediyorum. Sizler de kanalıma abone olarak bildirimlerinizi açıp bana destek olursanız çok sevinirim. Bugün size yine lezzetli bir tarif yapacağım. Pastırmalı, ıspanaklı kiş yapacağım. Pastırmalı ıspanaklı kiş için gerekli olan malzemelerimiz: yüz elli gram pastırmamız var, iki yüz elli gram ıspanağımız var, bir adet yumurtamız ıspanak için, bir paket krema, iki adet yumurtamız var hamuru için, bir fiske tuzumuz var hamuru için, yarım su bardağı da soğuk suyumuz var ve de üç su bardağı unumuz olacak kullanmak için. Üzeri için de yüz elli gram kadar kaşar peyniri kullanacağız. Gerekli olan bütün malzemelerimiz bunlar. Şimdi dilerseniz tarifimizin yapımına geçebiliriz. Ve tabii ki arkadaşlar az önce söylemeyi unutmuşum, yüz elli gram da tereyağımız olacak. Yine hamurumuzda kullanmak için öncelikle tereyağımızı karıştırma kabımızın içerisine alıyoruz ve içerisine yarım su bardağı suyumuzu ve de iki adet yumurtamızı ekliyoruz. Bir fiske tuzumuzu atıyor ve unumuzu ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlıyoruz. Burada üç su bardağı unumuz var. Bir miktar koyalım, karıştıralım. Daha sonra kalan unu da ekleyelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu güzelce yoğurduk, hazırladık. Şimdi üzerini kapatıyoruz ve bir saat kadar buzdolabında dinlendiriyoruz ve biz de o arada ıspanağımızı hazırlayalım. Ve hamurumuzu dolabımıza kaldırdık. Şimdi bir tavamızın içerisine iki yemek kaşığı sıvı yağımızı aldık. İçerisine ıspanağımızı koyuyoruz. Ispanağımızın içerisine bir fiske tuz atıyoruz. Birazcık toz biber atıyoruz. Güzelce kavuruyoruz. iki üç dakika kavurmamız yeterli olacaktır. Benim ıspanağım haşlanmış. Sizler çiğ ıspanaktan da yapabilirsiniz. iki üç dakika öldürmeniz yeterli olacaktır. Sonrasında soğumaya bırakıyoruz. Hamurumuz dinlendikten sonra diğer işlemleri yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, bir saat boyunca buzdolabında dinlendirmiş olduğumuz kiş hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzu açmak için tezgahımızın üzerine alalım. Ve biraz un serpelim. Hamurumuzu şöyle bir toparlayalım.
Ve kullanacağımız kalıbımıza göre hamurumuzu açacağız. Ben bu şekilde bir kalıp kullandım. Sizler dilediğiniz kalıbı kullanabilirsiniz. Hamurumuzu şimdi kalıbımıza göre açalım. Çok ince bir hamur olmayacak. Evet arkadaşlar, hamurumuzu kalıbımıza göre açtım ve kalıbımızın üzerine yerleştirdim. Kenarlarını düzelttim elimle ve bu şekilde hazırladım. Şimdi ortasının kabarmaması için çatalla bu şekilde çizikler atmanız gerekiyor. Tartımız kabarmasın. Ve bu şekilde fırınımıza atacağız. on dakika boyunca fırında bekleteceğiz. Daha sonra çıkaracağız ve üzerine ıspanaklı harcımızı ve pastırmalarımızı dizeceğiz. O aşamayı yine paylaşacağım. Şimdi fırına götüreceğim ve on dakika pişireceğim. Bu arada biz de kremalı sosunu hazırlayalım. İçerisine bir adet yumurtamızı koyuyoruz. Ve bir paket kremamızı da boşaltıyoruz. Çok az da tuz atıyoruz içerisine. Ve güzelce çırpıyoruz. on dakika boyunca fırında bekleteceğiz kişimizi. Daha sonrasında çıkaracağız. Çıkardıktan sonra ıspanağını, pastırmalarını dizeceğiz ve üzerine bu hazırlamış olduğumuz sosu dökeceğiz. Tekrar fırına vereceğiz ve pişmesine yakın çıkartacağız ve kaşar peynirlerini üzerine serpeceğiz. Aşama aşama yine birazdan sizlerle paylaşırım. Şimdi kişi fırına götürüyorum. on dakika sonra tekrar devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, on dakika boyunca fırında duran kişimizi çıkardık ve şimdi üzerine ıspanaklarını koyuyoruz. Ispanakları güzelce dağıtıyoruz. Daha sonra üzerine pastırmalarını diziyoruz. Ve her yerine gelecek şekilde pastırmalarını da güzelce üzerine dizdik. Şimdi de sosunu dökelim. Biraz önce hazırlamış olduğumuz yumurta ve krema karışımımızı da üzerine döküyoruz.
Ve şimdi fırına tekrar götürüyorum ve pişmesine yakın fırından çıkarıyoruz ve üzerine kaşar peyniri serpiyoruz. Birkaç dakikada öyle beklettikten sonra fırından çıkarıyoruz ve yemeğimiz pişmiş oluyor. Şimdi fırına tekrar götürüyorum. Arkadaşlar, ıspanaklı pastırmalı kişimiz hazır. Çok da lezzetli ve güzel oldu. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun dileklerimi iletiyorum. Ve bir sonraki videomda görüşünceye dek hoşça kalın, lezzetle kalın.